Herkese selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir G T A San Andreas bölümleriyle daha beraberiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, G T A San Andreas'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şöyle bir yavaştan başlayalım arkadaşlar. Siz de ben kanal, videoya devam ederken kanalıma abone olup like tuşuna geçmeyi unutmayın arkadaşlar.
Don't take this personal, but you getting jacked.
Hemen e, bir önceki bölümde bizi Sezar aramıştı. E, şurada buluşmak istiyordu biz de bir oraya gidelim hemen. Hemen şöyle hızlıca gidelim. Aa kız ne haber, yanında <laughs> işte bir şey atladı.
Definitely not.
Hemen oraya bir gidelim arkadaşlar ve ben size göster Gördünüz zaten, ben yine göstereceğim. C J'ye şöyle e, bir tip yaptım. Pek hoşuma gitmedi ama ben yine öyle yaptım. Ayakkabıları değiştirdim. Üsttekini değiştirdim. E, biraz kas yaptım C J'ye. Hatta bayağı kas yapmışım. Başka yaptığım bir şey yok abi. Bu arada arkadaşlar Zero'nun görevlerini yapmayacağım. Oyun yani onları bana yaptırmıyor. Yani yapmak istemiyorum açıkça söylediğim size. Şöyle yavaştan inelim hemen. Biz geldik zaten Zero'nun görevine. Pardon. Yukarıdaymış kardeşimiz. Bir çıkalım yukarı hemen. Arabası buradaymış zaten. Şuradan çıkacağız. Aynen öyle. Sezar'la buluşacağız. Tam burada. Tamam, adamlar karşı.
Hey, man.
Nice job getting that phone message. What's up with Jizzy?
Dead. So what's the plan?
Öldü oğlum o Cizi. Bir önceki bölümde hatırlıyorsunuz Cizi'yi halletmiştik.
T-Bone security got here real early.
Öldürmüştük onu.
They got men on the roofs watching over the pier.
İskele altmış dokuz mu? Aa, telefon çalıyor. Aç bakalım. Kim lan o?
Hey, okay. Yeah, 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 I see you. That was Woozie's boys. They're in place. Look down by the side entrance.
Aha. Buzi. Buzi sen ne yapıyorsun burada lan?
Shit, they heading up to the roof.
Yok Buzi değil de.
Shit! Mira, we're gonna have to take out T-Bone's men on the rooftop before this whole gig blows wide open.
Yok Buzi değil de yani gizlice giriş yapıyorlar. Tamam, ee, çatıyı temizleyelim hemen. Şöyle bir tane bam. Uf. Ah.
This is down. Hey, there's still some on the left, C J.
Oğlum hayırdır lan benim kardeşlerim adını. Oh. Bu kadar basit. Ne yapacağız şimdi?
Man, my bussin' was tight.
Üf, çok iyi vurdum biliyor musun? Müthiş vurduk hatta. Aha geliyor orospu çocuğu.
Here comes T-Bone.
Thibaut Mendez geliyor şerefsiz. Onun kafasına kafasına vuracağım.
And here's that snake Ryder. Look at that fool, hanging out with the Ballas like they was lifelong pals.
Aha. Lanet Ryder geldi. Şu salağa bak harbiden. Tam onu diyecektim var ya.
Something ain't right. Where's Torino?
Ee,
Chopper inbound.
helikopter geliyor, tamam.
That's gotta be Torino.
Aynen bu tören olması lazım ama halledeceğiz onları, sıkıntı yok. Şöyle bir dakika.
Shit, he'll see the bodies on the rooftops.
It's too late, man. He's tripping out, Holmes.
Ne oluyor lan?
Smoke grenades? So much for a surprise.
Sis attı.
Come on, we gotta take these fools right now.
Lan bizi fark ettiler mi? Bizi, benim silahım yok oğlum, ben nasıl çatışacağım?
What, you blind or something?
<laughs> T-Bone'u bul ve öldür diyor. Tamam, ben silahım yok, bir şeyim yok. Sezar gel koçum benim. Arabayla dalmak istiyorum, atla.
Hey, whoa!
Bin. Bin bin. Heh. Oraya arabayla dalmak istiyorum. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Allah belanı versin. Gel buraya. Allah belanı. Şunların, şunların silahlarını alırım hatta ben, biliyor musun? Bir dakika eğil.
Idiota.
Oğlum salak ya. Güzel oldu.
Get off the wheel.
Oğlum araba patlayacak. <laughs> Çok fena vurdular lan oğlum.
Güzel hallettim onu, tamam. Bir dakika yanımda. Sezar senin ben oynayacağın oyuna sok. İyi bir şey yok, tamam. Süper süper uçtuk. Süper uçtuk. Ee, şurada pas. Ha. Oha ben burada inemem. Şaka yapıyorsun ya. Ya abi <laughs> sen ciddi olamazsın ya.
Damn!
Onun avradını çok... Oo, bir şey diyeyim mi? Çok fena lan, o ne öyle?
Oh!
Ya. Aa, Tipo'yu vurdum lan. <laughs> Çok kolay vurdum ben de.
Mendez, I see you, Rifa motherfucker.
Orospu çocuğu Tipo. Mendes'sin. Geber lan. Vurun şunu, vurun şunu. Geber it oğlu it seni. Bu kadar basit.
Hey, Ryder, shermhead asshole, where you think you going?
Nereye gittiğini sanıyorsun lan?
Can't stop me.
He's headed for those boats.
Don't worry about it, I got
Seni var ya halledeceğim orospu çocuğu sen. İbiş. Gel buraya, gel gel gel, hareketlere bak. Seni oğlum, seni sniper'la fena vuracağım bak. Hiç yanına kadar yüzmek istemiyorum. Çıkar kafayı. Bu kadar. Bak benimle uğraşma. E it oğlu it seni. Evet, kim arıyor?
Carl, it's Woozie. I've got some information for you.
it. Hey, Woozie, what's the business?
My man found that van you were looking for by the helipad downtown.
Neler oluyor kardeşim?
And Toreno?
Yep, he's there. Apparently he's about to take some merchandise and cut out by helicopter. They've already started loading boxes.
Something about Toreno don't add up. Holler back if you hear something.
Tamam, durduracağım onu. Şerefsiz Toreno helikoptere biniyormuş. Durduracağım onu ben şimdi.
I won't put up with this shit.
Rı Repas ha. Hemen o piçi durdurmam lazım. Nerede it oğlu it? Aha, bize ateş ediyor. Bize mi ateş ediyorsun sen?
Now this...
Bize vuruyor tabii oğlum. İşlemiyor oradan. Oradan işlemiyor. Aha. Ne oluyor lan? What the fuck? Gibi ne motherfucker? Ben bir dakika kardeşler. Durun durun. Oha lan. Ben nasıl vurdum bunları anasını satayım? Dokundum öyle sadece. <laughs> Oha. Mükemmel. Toreno o patlamadan kurtulmuş olamaz. İnşallah kurtulmuş olamaz ve ben de şunca zamanı boşa harcamış olamam ya. İnşallah gebermiştir yani o patlamadan. Kurtulamaz o Toreno. Toreno mudur? En ne bokumsa. Dur bir dakika, geçme geçme dur ha. Dur kardeşim geçme. Geçme amına koyayım.
Git garaja gir. <laughs> Motor yamuldu lan giderken. Hemen şöyle bir kaydımızı bir daha alalım ve Aa, biri arıyor. Aa, ara bakalım. Alo.
Hey, Caesar, what up?
I got the lowdown on Smoke's Yay.
Sezar, ne haber?
Word is every Monday and Friday the cash leaves Los Santos for San Fierro. Then every Wednesday and Saturday, a courier takes the yay back to Big Smoke.
Okay, I keep an eye out for 'em. See if I can't spoil their little party. All right, man.
Görüşürüz de bir dakika, orada bir işaret var. Şurada bir işaret var. Ee, onu bir çözemedim, bir saniye. Haritada böyle bir ufak bir işaret var. Onu bir anlayan var mı? Tam burada durduğum yerde. Bu tarafa bakıyorum. Kardeşler şöyle. Mahallede, aynen mahallede, tam bizim mahallede bir bisiklet var. Gitsem mi? Biz şimdilik kaldığımız yerden devam edelim. Mahalleye geri gideriz. Evet. Kokaini şey yap.
Carl!
Aa.
You're a fucking hero down in L S.
Biz de tam bir kahraman olmuşsun amına koyayım.
I just spoke to my cousin.
Demin kuzenimle konuştum da bizimkiler kahraman değilim.
Not with my people, I ain't. Shit's still fucked up.
Ama her şey çok boktan amına koyayım.
Man, I got homies I used to run with that turn their back on me over this.
<laughs> Ne yapalım?
Yeah, well, what are you gonna do, huh?
Para niye orada duruyor lan?
Fucking Ryder, man. That was my homie.
Bana ne?
And I killed him.
Fucking midget deserved it, eh? Little asshole tried to bang your sister, you know that?
Hadi lan.
No.
Şerefsiz.
For real? Shit. Maybe you right then, man, but...
Cheer the fuck up! You're going soft on me, man. You did something good, eh?
Yes, you did. But this isn't over yet.
Ne demek istiyorsun lan sen?
What you mean?
Well, your former friends have a factory. And the way I see it, if you take that out, we'll have put them out of business for good.
Tamam. Bir bakalım. Hadi. Hadi telefon çalıyor. Alo bakalım.
Yeah.
C J.
Who is this?
I work for Woozie. He told me to call you.
Ne haber?
All right, what's up?
I'm rigging a car with explosives so you can take out the crack factory. Drop round the garage downtown.
Cool.
Hemen geliyorum. Bir saniye. Bir dakika.
I'll be at you in a minute.
Bir dakika geliyorum hemen. Woozie'nin mekanına niye geldik biz? Pardon, Woozie'nin mekanı değildi, karıştırdım. Aa.
What those on your feet?
Lan siz ne ayak oğlum? Siz ne ayak? Oğlum sizin amına koy. Hazır mı adamım?
She's all set. Get in.
Tamam, biniyorum bir saniye.
She's packing enough to take out that crack lab. I've wired in a delay timer to give you time to get out.
Anladım.
Cool. Good looking.
Sağ olasın canım benim. Hadi görüşürüz. Hemen şöyle bir gidelim. Şeyler olacak diye ama şöyle bir yap, hiçbir şey yok. Şunu bir ezelim hemen.
Konuşma lan yavşak.
Get out there and kill the fool.
Allah Allah. Tövbe Allah. Oğlum hayırdır lan? Amına koyduğumun geberin lan, iç vur itler. Geberin lan. İç şerefsizler. Geber geber lan. Gel oğlum, adam yok mu lan? Adam verin lan bana. Adam verin lan bana. Allah. Oğlum araba patladı patlayacak lan. Vallahi patladı patlayacak, bir saniye dur, dikkatli olmam lazım şu an. Sıkma sıkma, rica ederim, sıkma rica.
I'm so fried, I'm seeing shit.
Oğlum araba patladı, ben ne yapayım ya? Tamam burada pat... Ne yapayım abi, ne yapayım, ne yapayım? Ne yapayım? Ya ananın. Şimdi de bu eksikti bak, görüyor musun? Şimdi de bu eksikti amına. Aa çıkardım lan arabayı. C J gavur musun amına koyayım? O araba nasıl itilir öyle? Bak izle. Yok adam yok, adam yokmuş lan. <laughs> Öldürmüşüm hepsini. Of tam buraya park ettim ha. Sol farı şöyle bombayı etkinleştireceğim. Aha. Süre dolmadan depodan çık çıkacağım bir saniye. Tamam şuradan. Aha ananı sikeyim, ben çıkamam depomadan. Oğlum öleceksiniz, kaçın gidin ya.
Yeah, it's hit. What you gonna do now?
Ben vallahi gidiyorum. Vallahi ben gideceğim, sizle uğraşamam. Ben gidiyorum. Allah'a emanet kardeşler, hadi. Çatışmak istemiyorum. Görüşürüz. Hadi bakayım. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Fena patladı. Depo komple patlayacak galiba. Ana kapıdan kaç.
You wanna get shut up, huh?
Ölemem bu saatten sonra. Vallahi ölemem bu saatten sonra. Mermilerinizi verin bakayım bana. Aa geliyor, bir tane daha geliyor. Bir lavuk daha geliyor bak. Bir dakika. Düzel hadi, düzel. Kendine gel. Hareket etmiyor ki. Ne oldu lan? Heh.
Oh, a gun.
Dibime kadar gelmiş ibne. Aldım onu da. Siz ne, nereden çıktınız be? Öldürmedim sizi ya. Nereden sıkıyorsun lan? Dur kaçıyorum, kaçıyorum. Kaçtım. Ananı sikeyim, adam geliyor, dur. Araba geldi. Ananı sikeyim, burada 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 burada. Neyle cebelleşiyorum şu an? Farkında değilim ya. Vallahi öleceğim ama ama şimdi değil.
Constitutional right, bitch.
Öleceğim ama şimdi değil, bir dakika. Şöyle yavaş yavaş. İkisi de önümde.
İyi adam kalmadı. <gasps> Ya kapıyı niye kapatıyorsunuz mübarek insanlar ya. Rampadan mı? Rampa nerede? Ya rampa nerede? Siz ne çabuk geldiniz oğlum, niye? Ha, rampayı gördüm, tamam. Hızlan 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 hızlan. Hoppa. Yetiştik mi? Yetiştik. Süper yetiştik hatta. Kaçtım vallahi garaja kaçacağım. Kaçtım. Ay, kaçtım vallahi kaçtım. Kaçtım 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 kaçtım. Hocam iyiydi de bu arabanın manevrası ne güzelmiş lan. Vallahi bu araba güzelmiş ha. Sevdim bu arabayı bak. İyi dönüyor. Hoşuma gitti bak. Uy, paraya bak. Ay anam. Bu parayı ben hayatımda görmedim ha. Vallahi. Şu üç arabanın yanına sıkıştıracağım şunu. Çok iyiydi bu arada. Ve ee, şöyle bir süper. Aha biri arıyor. Açalım bakalım.
Speak on it.
This is a friend of yours.
Konuş bakalım.
I've got some information relating to your brother. Come to my ranch and I'll explain. If
Soru işareti geldi. Bunu da bir dahaki bölümde yapacağız. Evet, bu sizde kalsın bakalım. Bunu bilenler bilir arkadaşlar ama ben bu görevi bilmiyorum. Hatırlamıyorum çünkü. Bir dahaki bölümde arkadaşlar görüşmek üzere. Kanala abone olup like tuşunu patlatmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.